Blue Bırak geldi. Başla.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed. Bugün sizlerle Among Us oynayacağız. Yanımda Mahmut var, ablası var, bir de Yusuf var. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, Among Us'ı indirirseniz seviniriz. Beraber oynarız, değil mi Mahmut?
Lan mal! 3 kişilik niye yaptın?
Ne üç?
3 katil yapmışsın. 3 katil yapmışsın. 3 Oğlum neden bastılar ya?
Oğlum ya, Mahmut sen katil misin?
Oğlum görmüyor musun?
He, görüyorum, tamam. Yeah.
Oy vallahi bak. Oğlum sen niye üç katil yaptın? Bir katil yaptın mı?
Oğlum onu ayarlamayı nereden yapıyoruz ki?
Ya odaya girerken işte 2 3 yazıyor. Neyse sen anla.
Niye ayarlayamıyoruz mu?
Boateng hadi. Aa, futbolcu var lan Boateng, şaka şaka.
Oğlum gerçek bu atek mi sanki?
Lan Türkmüş lan bu.
Kimdi katil?
Kimdi katil? Ne bileyim.
Evet arkadaşlar, kim gidiyor? Kimse gitmiyor.
Kimse.
Hala 3 tane var. Fatma abla gel gel.
Yusuf gel ya. Yusuf gel, basma gel.
Mahmut gel, bunları bitirelim. Görevleri yani. Kazandık. Çıktılar mı lan oyundan?
Muhammed. Muhammed çık çık. Muhammed çık buradan.
Niye?
Üç katil olmuyor. Bir katil olacak. Çık oyundan.
Tamam arkadaşlar, biz tekrar ayarlayıp gelelim.
Şimdi
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Başlattım videoyu. Arkadaşlar, Mahmut'un kanalı açıklamada. Ben Mahmut'um.
Hadi.
Arkadaşlar siz de görüyorsunuz, biz yalancı değiliz yani.
Arkadaşlar kesin Muhammed.
Vallahi ben değilim.
Yazı. Speed var mı? Ha var.
Aa, ben görevlerimin yerini göremiyorum.
O zaman ben açayım bir dakika. Ben açayım, hızlandırmayı yaparım.
Ben görevlerimin yerini göremiyorum ama webcam kameranın görevlerin orada. Allah.
<laughs> Kamera açık mı? Mahmut. Ne?
Öldün mü? Lan ne oldu?
Aha, Mahmut ablan öldü. Kim öldürdü? Fatma abla kim öldürdü?
Ne bileyim ben. Söylendi.
Yeşil değiş. Dur, yeşil değil.
Hangi renkti lan?
Kahverengi kahverengi.
Bok rengiymiş.
Ben Videodayız, videodayız.
Kahverengi. Semih, Semih.
Semih Şentürk.
Semih. İyi.
Semihi.
Semih iyi.
Fatma abla doğru söyle bak.
Oğlum öldü zaten lan. Semih iyi. Semih iyi. Kazandık mı?
Kazandık mı?
Bakalım kazandık mı? Kazandık.
Kazandık.
Victoria. Muhammed, oyunun sesini biraz kıs lan.
Benim
Muhammed, yeni bir tane daha kurak mı?
Hayır. Yapma. Hayır.
Ayarlasın o zaman.
Muhammed buraya gel.
Muhammed, ablamın yanına git.
Bilgisayara bassın.
Bilgisayara tıkla.
Game'e
Ne?
Game'e. Cover var ya.
Game'e tıkla Muhammed, en sondaki game'e. Game oyuna.
Tıkladım.
Player PC'ye tıkla, onu yüksel. Game'de. İçmeden.
Evet arkadaşlar, Devam ediyoruz.
Hadi başlat.
Ne küfür ediyorsun? Döverim seni ha. Yusuf ağlıyor arkadaşlar.
İçmeden oluyor. Başladık.
Masumum tabii ki. Her zamanki gibi. Görevime bakayım. Nerede nerede?
Kesin Muhammed.
İnanma, ben değilim.
Arkadaşlar, kesin Muhammed.
Yusuf sen Söyle, ben değilim.
Ben uzak duracağım ben. Ben görevli yapıyorum. Allah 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 Allah. Bas, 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 bas.
Ben görev yaptım. Bak görev yaptım.
Ah, hadi bir görev yap. Siz yapın lan. Ben yapmayacağım. İçimde
Bir tane yaptım.
Hayır.
Öldün mü?
Hayır, ölmedim. Görev yaparken yanlışlıkla çıktı. Ya neden bu? Kim bastı ya? Muhammed niye bastı?
Ayman katil.
Ha, öldü.
Arkadaşlar bir dakika.
Muhammed kimse.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Ayman mı?
Sevi katil bak. Sevi Arkadaşlar, Sevi katil, ben kendime güveniyorum.
Mavi olan, kapalı maviler.
Mahmut Sevi katil bak.
Bak bir şey bak.
Ayman değil mi?
Hayır Sevi.
Konservasyon bak.
Evet, öyle.
Arkadaşlar Sevi katil. Ya arkadaşlar Sevi katil.
Geçmeden oyun yok. Bir ara neden oyun yok.
Bakın arkadaşlar benim dediğim doğru çıktı. Ben yalan söylemem. Lan Yusuf gel. Gel kapatıyorum gel gel. Oğlum geliyorlar.
Muhammed. Başlatacak mı?
Yusuf gelsin bekle.
Hızlı bitti.
Yusuf geliyor.
Acaba kim yapmış hızlı diye?
Arkadaşlar Yusuf geldi başlatıyorum.
Ha geldi. Yok yok boş ver.
Ablam güzel oynuyor ha.
Katil daha iyi.
Ben yine masumum. Sen Yusuf suçlu olabilir.
Katil oğlum, suçlu diye bir şey yok oyunda.
Ya boş ver ya, atıyor. Benim görevim var bu tarafta, görevlerimi yapıyorum.
Ben birilerini izleyeceğim. Görevlerime maske tak.
Arkadaşlar beraber oynuyoruz.
Maske tak.
Arkadaşlar Discord'dan eklemeyi unutmayın. Nerede oğlum bu?
Lan yapma.
Ne oluyor lan?
Ta dünyanın öbür ucunda.
Koş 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 koş.
Sabotaj yaptı katil. Ben bir tanesini yapıyorum. Ha birisi yaptı zaten.
Ben de yapıyorum da. Ben de yapıyorum.
Ben de kameradan izlen bak.
Ben de yapıyorum. Ben yaptım.
Şu yeşilliden artık tiksinmedim değil.
Ben de. Çok şey katil gibi.
Bakın.
Ne oldu lan, kapılar kapandı.
Lan kapıları kapattı katil.
Kim lan katil? Kesin var ya mavi. Aa açıldı.
Aa açılıyor.
Ben görevlerimi yapacağım ya.
Hadi lan birisi öldürsün artık birisini. Ben kameradan izliyorum, görünmüyor ya.
Ben göreve gidiyorum. Arkadaşlar ben bilgisayardan oynadığım için katil olunca benim için çok zor oluyor.
Muhammed katil olsaydı o adamı direkt öldürürdü.
Aynen aynen.
Öldürmedi ama o yüzden değil.
Allah için kim bastı?
Lan neden bastınız? Sevi bastı, sevi.
Arkadaşlar biz bu son bir tane daha oynayalım bitsin. Bak arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Kim? Ben skip vote yaptım.
Arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Hepinize güle güle. Görüşmek üzere. Mahmut'un kanalına abone olmayı unutmayın. Benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Skip vote yap.
Bay bay. Mahmut,
Lan Yusuf'a verdiler.
İnsan bir bay bay de. Bay bay de. Der.
Bay bay.